Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition Survival bölüm birdeyiz. Ve yanımda heh, ne diyeyim? İlk adını mı ikinci adını mı? Tamam, Serhat var. Adventure Map'teki ve Minecraft Pocket Edition savaşlarındaki. Ahmet koy dedi. Koydum. Biraz konuşacak mı? Hı? Neden? Hadi konuş, videonun zevki çıkmıyor. Ha doğru, gerçekten de sesi kısık arkadaş. Çocuk konuşamıyor ya. <laughs> Şaka yaptım, konuşuyor da. Çok kötü ya. Şimdi gittim bir tane arkadaşım videosunu izledim, sınıf arkadaşım. Git ona Minecraft Survival çek dedim. Niye çıktın? Hı?
Nerede?
Oyundan niye çıktın?
Ben oyundayım oğlum.
Hayır, oyunda değilsin.
Oyundayım. Kazıyorum.
Oyunda değilsin. Her neyse ya.
Ha, çıktım.
Ha, gir şimdi. Emir <laughs> Emircan'ın videosunu izliyordum. Sen biliyorsun değil mi Emircan'ı?
Hı hı.
Hı. Emircan'ın videosunu izliyordum. Çocuğa git Survival çek dedim. Survival videosunu izliyordum. Ee, gittim izledim. Çocuk Muhammed diye bir arkadaşım var. Zorla çektirdi bana. Dövdü beni dedi. Manyak o çocuk ya. Bu videoda izliyordur o. Bu videoyu izliyordur o. Kaç odun var?
Beş.
Atsana onları bana.
Bir dakika.
Lan. Çok hızlı. Aa, koyun öldürüyor.
Daha doğrusu öldürmeye çalışıyorum.
Ben aldım.
Neyi?
<laughs> Yününü ben aldım.
Koyun.
<laughs>
Koyun canlı.
Hayır.
Ne yapıyorsun? Ha, attım. Sağ ol kardeşim.
Bekle biraz daha.
Yerin altına yapıyoruz değil mi?
Yer üstü.
Neden?
Şöyle üstü.
Tamam ben yapacağım o zaman.
Ben de yapacağım. Alsana oğlum yerdeki odunları.
Emircan... Ne?
Yok şey.
Aldım aldım. Neyse Emircan kanalının linkini koy. Linkini değil de adını koyarım. Açıklamaya yazarım. Unutmazsam. Bilgisayardan seriler de gelecek. Belki San Andreas multiplayer oynayabiliriz Emircan'la. Sen yanımda olacak mısın?
Ne zaman?
Multiplayer çekerken.
Nerede?
San Andreas. Emircan'la oynayacağım. Skype'tan konuşacağız.
Ne zaman? Ne zaman?
Bilmiyorum ki. Aha, Skype'tan.
Tamam. Ha?
Skype'tan. Ama belki. İlk önce internet kablosunu, yeni bir internet kablosu almam lazım. Çiçek ister misin?
Ne?
Çiçek.
Yok gerek yok.
Bak gene birbirimizi kaybetmeyelim ha. Önceki şeyi biliyorsun. <laughs> Değil mi?
Biliyorum.
Sende kaç odun var?
Sıfır.
Niye kesmedin?
Odun kesmiyor. Odun mu kesecektik?
Kesecektin tabii. Yer üstüne yapıyoruz ya.
Ben kestim sana verdim.
Beş tane.
Evet.
Bende elli bir tane var.
Göş. <coughs> Ayrı ayrı katlar yapacağız.
Üst kat benim. Ha. <laughs> Nereye? Ne yapıyorsun lan? Koyun lazım bize.
Bize.
Evet, altı tane yün lazım.
Altı tane.
Evet. İki tane yatak yapacağız.
Öf.
Burayı yapalım lan eve.
Ben seni göremiyorum ki. Altı tane günüm yok.
Tam şurası deniz kenarı. Aa, olacak değil ya tabii. Tabii ki de yok.
Ama altı tane ağacım var.
Odun. Ağacım, ağacım var.
Odunum var.
Uçuyor musun sen?
Hayır.
Uçuyorum ben de hayal havadasın.
Hayır.
Ha bak tavuklar da uçuyor.
Halüsinasyon görüyorsun. Gece ol yaptı. Tavuk. Oha lan, üç tane yavrusu varmış. Keşke öldürmeseydim. Sen ne yapıyorsun? Tavuk mu kesiyorsun? He?
Yo.
Oğlum bunlar beni niye takip ediyor? Ha, elimde tohum var. Gidin lan buradan. Toprak istemiyorum. Dıt, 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 dıt.
Gece oldu.
Evet, ben sana ne dedim?
Görmedim.
Eve başladım. Ee, neredeyim neredeyim sen neredesin? Ee, ne, ne. Oha lan.
Ben şu an neredeyim biliyor musun?
Gördüm seni.
Ben seni gördüm.
Gel. Evi nereye yapalım?
Oraya yapamayız çünkü ben gelemiyorum.
Aa, fail.
He?
Fail fail.
Neden?
<laughs> Yok bir şey. Oyun barışçılda kalmış. Yaratıklar da olmuyordu. Gelir misin?
Gelemiyorum ben oraya diyorum. Sen ne?
İskele, iskelete bak ya. Buraya yapıyorum evi.
Hani iskelet?
Ya gel yanıma gel.
Oğlum sen kafayı mı yedin yoksa bana mı öyle geliyor?
Sana öyle geliyor çocuk. Halüsinasyon görüyorsun.
Oğlum ben gelemiyorum oraya diyorum. Sen ne?
Gel kılıç atacağım.
Ben gelemiyorum diyorum.
Hay seni ya. Ben gelirim lan o zaman.
Sen yoksun ki. Zombiler var.
Gördüm seni.
Örümcekler var.
Bak buradayım. Kesiyor seni. Kesiyor beni.
Ne?
Örümcek. Gel kılıcını atacağım. Oğlum sen beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Oğlum ben senin yanına gelmek
Gel kılıç atacağım, kılıç. Bak buradayım, yanındayım.
geliyorum. Ya örümcek var mı?
Yanımdan geçtin.
Ya ben senin diye zombiyi takip ettim. Hani lan?
Arkandayım, arkanda. Al kılıç.
At.
Arkandan zombi geliyor, dikkat et. Lan. Öleceğim ya. Gelsene yanıma. Arkanda. Arkandayım.
Örümcek.
Bende de örümcek var.
Lan vuramıyorum ben.
Bir de uçuyor da vuruyor ya. Öldün mü?
Öleceğim.
Niye? Orada ne yapıyorsun sen?
Zombi.
Ah!
O çocuk benim. Öleceğim yalnız.
Kim?
Ben.
Ben de öleceğim.
Kaç kalbim var? He?
Sekiz.
Üç kalbim var benim. Elma.
Ben vuramıyorum ama hiçbir şey.
Lag olmuş. Yanıma gelsene sen.
Çıkamıyorum sudan.
Lan nasıl çıkamıyorsun? Gel işte buraya. Çıksana oğlum oradan. Kal orada ya.
Toprağa çıkabiliyormuşum. Diğer yerlere değil.
Senin yüzünden oluyor ya. Ben survival'larımda hep iyi başlamıştım.
Neredesin oğlum?
Örümcekle kapışıyorum. Ve ölen tabii ki de oydu. Oğlum Enderman var. İskelet bana ateş ediyor. Yaratıkları kapatıyorum. Gidin lan buradan. Evi buraya yapıyorum bak. Tam buraya. Okey.
Oğlum ben gelemiyorum oraya diyorum. Sen niye oraya ev yapıyorsun?
Lan niye gelin?
Kamil oraya geçemiyorum ben o tarafa.
Sen de sınırsız dünyalar olmuyordu değil mi? Nereye geçebiliyorsun? Geçtin işte.
Kamil yok.
Bak buraya. Gel. Ha geçemiyorsun orada. E, geçiyorsun.
Geçemiyorum diyorum. Görmüyorum. Sadece dibindeyim.
Ah.
Ne yap? Burada var mı sınırsız bir şey falan? Ayarlarda.
Sen de olmuyor. Ben bozdum.
Benim kılıç da gidiyor.
Benimki de. Gelsene. Heh.
Sen
Ya nereye yapacağım?
Aa, senin olduğun yer. Bura geniş. Buraya yapıyoruz.
Yapıyorum. Odunları atsana bana.
Yün var bende bir tane.
yirmi beş geçiyor. Aa. Bir bölüm boşu boşuna geçti.
Niye?
on bir dakika olmuş. Lan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hiç koyun olmaz mı bu arada ya ben? Bir
Koyun aynen. iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Lan. Oha. Nasıl becerdim?
Kim?
Ben.
Neyi?
Manyak bir şey oldu lan.
Ne oldu?
Yaprağı.
Yaprağı
Lan.
Canavarları mı açtın?
Hayır.
Ha.
Sana öyle geliyor çocuk.
Ama burada hiç koyun olmaz mıydı?
Yaşıyor musun sen?
Yaşıyorum herhalde. Tam dolu canım var.
Çünkü yaratıkları kapat. Barışçıldayken canın doğuyor.
Oğlum sabah niye olmuyor lan? Ha, sabah oldu.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet. Olmadı mı?
Ben yerin altındayım şu anda.
Şu an oldu kırmızı hava. Oldu oldu.
Oluyor o zaman.
Beyazladı. Şimdi koyun arayacağım.
Hava mı beyazladı Abduş?
Evet. Şu an ben bir çukura düştüm.
Sen hep çukurlara düşersin zaten.
Ve derinlere gidiyorum. Bir bakayım bir şeyler var mı?
Uf, beynim durdu. Abduş. Şimdi hemen ikinci bölüme geçiyoruz. Videoyu birazdan bitireceğim. Ben sana ne zaman Abduş demeye başladım?
Ne zaman?
Bilmiyorum ki.
Lan ben oyundan çıktım.
Al işte.
Ah. Muhammed ben bu tabletini <coughs> Bak şimdi internete girmiş.
Nisan'a kadar sabret.
Ben niye sabredeceğim? Tabletini sen sen sabret.